Şimdi slideshow'umuzu yapmak için iki tane kayıt setine ihtiyacımız var. Bir tane kayıt seti bu kısımda tekrarlayacak. Bir tane iki kay-, bir tane kayıt seti bu kısımda tekrarlayacak. Bunlara dikkat edersek fragmentleri bir, fragmentleri bir bu şekilde bilgi var. Fragment bir, fragment iki şeklinde devam ediyor. Fragment üç şeklinde devam ediyorlar. Ve dikkat edersek U I Tabs panel yazıyor. U I Tabs panel, diğerlerinde hide var. Birincide ise birincide ise böyle bir hide yok. Aynı şekilde üsttekilerde de U I Tabs Nav Item var. Bunda ise birincide ise Selected var. Bunun dışındaki kısımları aynı. Ortak kısımları da Nav Fragment bir, Nav Fragment iki, Nav Fragment üç şeklinde gidiyor. Aynı zamanda burada da Fragment bir, Fragment iki diye gidiyor. İşte bunları biz kayıt setleri oluşturup birbiriyle ilişkilendireceğiz. Hemen ilk kayıt setimizi oluşturalım. R S R S üst fragment diyorum, U F diyorum. Bakalım içeriğimizdeki alt kategorinin I D'si kaç? Alt kategorinin I D'si bir. Buradan değerleri alırsak içerik tablosuna geleceğiz ve alt kategorisini bir olan tablodan değerleri alacağız. Bakarsak bizim girdiğimiz iki tane değerin geldiğini görüyoruz. OK diyorum. Bir tane daha kayıt seti yapalım. Bu da R S olsun, U D olsun. Fragma detayı belirtsin ve bu da aynı şekilde içerik olsun. Filtre alt kategori I D enter olsun ve bir olsun. Test test olsun. Evet, bu şekilde iki tane kayıt setini ekledik. Bir sonraki derste bu kayıt setleriyle buradaki tabları ilişkilendireceğiz.